Herkese merhabalar. Spor Severler T V kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle iyi seyirler diliyorum. Evet, on dokuzuncu hafta maçları oynandı. on dokuzuncu hafta sonunda yani de, e, ligin ilk devresinin son maçlarıydı. yirmi beş gol atıldı. Yine gol kısırlığı çekilen. Tabii verilmeyen goller vardı. Penaltılar vardı. Bu daha artardı yani gol sayısı diye düşünüyorum. Fakat bu arada <clears throat> De Costa, Da Costa Kasımpaşalı hat-trick yaptı. Cengiz, Cengiz Ünder de Fenerbahçe İstanbul karşısında for, e, hat-trick geçiyor. dört gol attı. Fortlex mi olur artık ne olursa yani bir maçta dört gol atmayı başardı. Gerçekten büyük başarıya imza attı. Aynı zamanda Galatasaray zorlanmasına karşın kazandı. Fenerbahçe'de kaldı. Zaten bu iki takım e, ligi sürklase ettiler, devam ediyorlar. E, Samsunspor kazandı Karagümrük karşısında. E, bir de Trabzonspor Ankaragücü karşısında kazandı. Aslında pozisyon olarak Ankaragücü'nün de çoktu ama ne yazık ki Trabzon, yani Trabzonspor kazandı. Rizespor kazandı. Başka da kazanan takım yoktu bu hafta. Evet, on dokuzuncu hafta. Aslında lige ara verildiği zaman takımlarda bir durgunluk oluyor. Bunu da söylemekte yarar var. Gerçekten bir gariplik oluşuyor. Nedense onu da çözemiyoruz ama e, bence bu zırt pırt ara vermeleri iyi bir şey değil. Onu da söyleyeyim. Hani sürekli bir şey varıyor mesela. Bence olağanüstü bir durum olmadığı sürece ara verilmemesi gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü sonra üç günde bir maça şu anda zaten aynı şey olacak. Mesela on altıncı hafta hakeme dövülmesi nedeniyle Halil Umut Meler'in on altıncı hafta maçları mesela bir iki gün sonra oynanacak yani. Bu da yani takımlara da yazık yani. Zaten bir sürü kupa macerası var, şey var. Bir de onları araya sıkıştırıyorlar yani bence mantıksız. Olağanüstü bir durum yoksa e, lige devam edilmesi gerekiyor. Çünkü orada e, sonuçta suçun unsuru ceza uygulanır ama lige devam edilir diye düşünüyorum yani. Çünkü öyle oldu diye mesela yani ne bileyim yani hakem ölebilir mi? Ölebilir ama maçlar iptal mi? Futbolcu da ölebilir ama yani bu mesela Ahmet Çalık oldu, öldüğünde şey yapıldı mı? Ligler iptal mi edildi? Yani trafik kazasında ölmüştü, Allah rahmet eylesin. Yani biraz mantıklı düşünmek de lazım. Yani bunun bir programı var. Bu programı da hiç aksatmadan devam etmek lazım. Çünkü milli maçlar var. Yani bunun için düzenlice devam etmekte yarar var diye düşünüyorum. Benim şahsi kanaatim yani. Evet, e, <clears throat> Fenerbahçe beş golle kazanmayı başardı ve <clears throat> ligde de zirvedeki yerini korudu. Galatasaray aynı zamanda maçın son dakikalarına kadar bir sıfırdı durum. Sonradan da demek ki işi sıkıya almadığınız zaman bu işler böyle oldu. üç sıfıra getirdi. Abdülkerim'i de tebrik etmek gerekiyor. Gerçekten bir forvetlerin olmadığı bir dönemde forvet görevini görmüş oldu. Gerçi Konyaspor da aynı şeyleri yapıyordu Abdülkerim Bardakçı. Yani gerçekten güzel goller atıyor zaten milli takımda da yani iyi futbolcular zaten her yerde kendini de belli ediyor. Onu da söylemekte yarar var. Tabii boş bırakmayın. Boş bırakırsanız zaten golü de atarlar. Onu da söylemekte yarar var.
Evet, <clears throat> bu haftanın açılış maçında Gaziantep Futbol Kulübü kendi sahasında Pendikspor'u ağırladı. Aslında iki sıfır öne geçti. iki sıfırdan iki iki verdi. Yani bu Gaziantep'i de anlamak mümkün değil. Aynı Kasımpaşa gibi bu takım yani acayip yani. Sonradan e, Pendikspor iki iki yakaladı. Yani büyük başarı yani şimdi. Şimdi iki sıfır öne geçmişsin. İşte bu işin ben hiçbir spor branşında, hiçbir spor branşında yani işin dalgaya gelir yönü olmaz. Yani bunu yani basketbol maçı seyrediyoruz. Aynı futbol, güreş fark etmez. Hangi sporu yaparsanız yapın. Eğer es geçerseniz mutlaka ve mutlaka yenilirsiniz. Veya yani kaybetme ihtimaliniz yükseliyor. Mesela biz, yani gözümüzde gördüğümüz şeyler bunlar yani. Yani neden bu takımlarda bir akıllanma olmaz, onu da ayrıca söylemekte yarar var yani. E şimdi bakıyorsunuz bir gümbür gümbür deplasmanda kazanıyorsun. Ondan sonra gidiyorsun kendi evinde berabere kalıyorsun. Yani anlamak mümkün değil yani. Evet, bir tek sen Antalyaspor'la Kore'den yani Alanya, Antalya derbisinde ilçenin takımıyla ilin takımı karşı karşıya geldi. <clears throat> Orada Antalyaspor'un da bir golü zaten elle oynama nedeniyle iptal ettiler ama çok da güzel de goldü. Yani Sergen takımın başına geçti. Alanyaspor'da iyi pozisyonlar var aslında. İki takım da gerçekten eski günlerdeki gibi güzel bir futbol oynadılar. Onlar ikisini tebrik ettiler ama gol yollarında etkisiz kaldılar. Tabii şimdi Antalyaspor'un kalesi Leyton de çok iyi kaleci yani. Diğer tarafta da Ertuğrul var. Ertuğrul'un da muhteşem kurtarışları vardı. Her iki kaleci de gol yemediler. Yani onu da söyleyelim. <coughs> Evet, beşiktaş kendi sahasında üç bir yenildi. Serdar Topraktepe geçen sene yani geçen hafta daha doğrusu Samsun karşısında galip geldi ama yani eskaza galip geldi. Yani şimdi doğruları da söylemekte yarar var. Ama burada Kasımpaşa karşısında direnemedi. Zaten ligde de acayip yani acayip bir sonuçlar alınıyor. İnanılması mümkün olmayan şeyler yani. Bakalım Beşiktaş yeni teknik direktörü geldi. Bakalım Carlos geldi, bakalım ne yapacak. Hep beraber göreceğiz. Portekiz'i sanıyorum. Ee, ama Beşiktaş zaten şöyle söyleyeyim, takım oynadıktan sonra yani çok iyi bir kadrosu da var da. Şimdi sakatlıklar makatlıklar dediler. <clears throat> Ne olduysa belli değil. İçeride bir dümenler var kesin de. Ya para sorunu var ya bir şey sorunu var. Yoksa bütün futbolcuların sakatlanma ihtimali diye bir şey söz konusu olamaz yani. Onu da söylemekte yarar var. Kasımpaşa'yı tebrik etmek gerekiyor. üç golle Beşiktaş'ı yendi. Gerçekten güzel de oynadı. Evet. <clears throat> Çaykur Rizespor kendi sahasında Atakaş Hatayspor. Hatay'da Spor'un da burada bir golü verilmedi. Ee, yani orada da yani offside gerekçesiyle Rizespor'un verilmeyen golleri var. Aslında iyi oynuyordu takımlar ama bir tabii zaten bir gol yemeye başlayınca devamı geliyor. Sonunda da getiremiyorlar. E, sonuçta da Çaykur Rizespor daha dirençliydi. Daha dirençli olduğu için de kazanmayı da başardı. Tebrik etmek gerekiyor diye düşünüyoruz. Evet, Başakşehir'le Adana Demirspor karşılaştı. Adana Demirspor Rams Başakşehir'le karşılaştı. Orada da Başakşehir'in iki golü.
Offside ve gerekçesiyle verilmedi. Adana Demirspor Kluivert gittikten sonra eski günlerini aratıyor. Yani hiç yani şey yok, kadro aynı kadro ama ne yazık ki istenilen seviyede değil, onu da söylemekte yarar var. Evet, Yukatel Samsunspor kendi sahasında Fatih Karagümrük'ü yendi. bir sıfır da olsa yendi. Gerçekten acil puana ihtiyacı olan takımlardan biriydi. Onu da başardı. Tebrik etmek gerekiyor. <clears throat> Evet, İstanbulspor, pardon Ankaragücü kendi sahasında Trabzonspor'la karşılaştı. O maç da kısır döngü halindeydi. Bir gol attı Trabzonspor ve üç puanı kazanmayı başardı. <coughs> Ankaragücü istenilen seviyede değil. beş maç sonra kaybetti. Trabzonspor da dalgalı zaten, belli olmuyor. Bir kazanıyor, bir kaybediyor. Yani Abdullah Avcı geldi. Eski kadro var, eski takım var, eski teknik direktör var. Ama ne yazık ki yok. Yani ne bileyim, devamlılık yok yani. Onu da söylemek de lazım. Ne yazık ki onu başaramıyorlar. Neden olmuyor onu da çözmek lazım. Daha önceki başarılarına bakıyorsunuz, şimdiki başarılarına bakıyorsunuz. Alakası olmayan şeyler oluyor. <clears throat> Anlamak mümkün değil yani. Evet, Kayserispor başka bir şaşırtan takımda. Mondion Kayserispor kendi sahasında M S Yapı Sivasspor'la karşısında üç bir mağlup oldu. Aslında berabere gidiyordu. Birdenbire bir penaltı bir işte şey oldu. Sonunda bir gol daha yedi. üç bir kaybetti. doksan artılar zaten maçın başlangıç ve bitişlerine çok dikkat etmek gerekiyor diye düşünüyorum. Evet. Şaşırtan takımlardan birisi Kayserispor dolu düzgün gidiyordu. Fenerbahçe maçında muhteşem futbol oynadı. Ölümüne mücadele ediyordu. Sonra Fenerbahçe yenildikten sonra takıma ne olduysa oldu. Kayserispor kaybetmeye başladı. İlginç yani. Mesela o performansı neden göstermiyorlar? Onu da merak ediyoruz doğrusu. Evet, e, İstanbulspor Fenerbahçe liderin maçına gelirsek İstanbulspor gerçekten birbiri yakaladı. Aslında futbol olarak da iyi oynadı ama Fenerbahçe'nin golcüleri, yani Cengiz Ünder'in peş peşe attığı goller ve aynı köşelere vurdu. Hep penaltıda Tadiç kaçırdı. Verilmeyen penaltı var. Yani yedi sekiz on olacak bir maçtı. Ama işin bence dalgasına hiç düşmeyeceğim. Tadiç'i de buradan bir daha eleştirmek istiyoruz. Çünkü Tadiç e, biraz havaya girdi. Yani şey penaltısı atacağım diye adam gibi vursana. Yani sonuçta bir değil ikinci kez penaltı. Hadi bu maçta şimdi şampiyonluk maçı olsa bir tane golle kaybetsen ne olacak? İşin dalgası olmaz. Onun için adam gibi oynamak zorundasın. İşte İstanbulspor'un geçen sene Fenerbahçe şampiyonluktan ettiğini de unutmamak gerekir. Onun için dikkat etmek lazım. Maçı sonuna kadar doğru düzgün oynamak lazım. Ha, oyun olarak oynadılar mı? Oynadılar. Onu da tebrik ederiz. Ama eğer es geçersen her an için ceza keserler. Ona dikkat etmek gerekiyor diye düşünüyorum. Aynı zamanda Galatasaray. Galatasaray'da liderin takipçisi. Her ikisi de kırk yedişer puana sahipler. Biri kırk dokuz gol, biri otuz beş gol attı. En az gol yiyen, en çok gol atan takım. Yani evet, Galatasaray da kendi sahasında <clears throat> Icardi'nin olmadığı bir maçta zorlanırken Yani Abdülkerim devreye girdi ve maçı da kazanmalarını sağladı. Gerçekten iyi, iyi oynuyor sonuçta. Yani bunu da inkar etmiyorum ama Konyaspor'un zaten şöyle söyleyeyim. Geçen hafta kazandığı maça bakın, penaltı olmasa kazanma ihtimali yok. Yani gol yollarında etkisiz kalan bir takım yani onu da söylemekte yarar var. Yani yetersiz olduğunu düşünüyorum. Ama tabii şimdi şöyle söyleyeyim, bu maçta böyle, başka maçlarda farklı oynayabilir, onu da söyleyelim. Evet. Kadınlar Ligi'nde ara verildi. Onlar şimdilik şey yapmıyorlar. Bu arada gol kralında Edin Dzeko on üç golle şu anda liderliğini sürüyor. Icardi ikinci ve Thiam da üçüncü olarak sıralamada devam ediyor. Eyüpspor birinci T F F birinci Lig'de liderliğini sürdürüyor. T F F ikinci Lig beyaz grupta Esenler Erok kırk üç puanla, kırmızı grupta da G M Kastamonu kırk üç puanla liderliğini sürdürüyor. <coughs> Gerçekten tebrik etmek gerekiyor. Evet, e, T V üçüncü Lig'de birinci grupta Kepez. Kepez Antalya'nın ilçesi. Onlar otuz beş puanla lider. Batman Petrol gene ikinci grupta liderliğini sürüyor. Bir de Karaköprü var. Urfa'nın bir ilçesi. otuz sekiz puanla ve yenilgisiz yoluna devam ediyor. Aynı zamanda Adana bin dokuz yüz elli dört gene otuz sekiz puanla lider. Bu arada bir şey daha hatırlatmakta yarar var. İshak Kurt diye bir futbolcu var. Adana, Adana bin dokuz yüz elli dörtte oynuyor. Yaklaşık on yedi gol atmış. Yani üçüncü ligde gol krallığında diğerlerine bakarak çok fazla da gol atmış. Diğer takımların dikkatini çekecektir diye düşünüyorum. Evet, Kadınlar Ligi'ne ara verildi. Yeniden başlıyor bu hafta sanıyorum. Fenerbahçe lider, Galatasaray ikinci, Fomget üçüncü e, olarak sıralanıyor. Onlar da gene aynı puanlarla yollarına devam ediyorlar. Evet, haftaya yani ertelenen maçlar vardı. on altıncı hafta maçları oynanacak. Yukatel, e, Adana Demirspor kendi sahasında İstanbulspor'la karşılaşacak. E, Atakaş Hatayspor'da Gaziantep'le karşılaşacak. Yani Güney'in derbisi diyelim. Kasımpaşa Başakşehir'le karşılaşıyor. Fatih Karagümrük Kayserispor ile karşılaşıyor. Trabzonspor Samsunspor'da da Karadeniz derbisi var. Sivasspor Galatasaray maçı var. Pendik Antalya maçı var. Alanyaspor Ankaragücü maçı var. Fenerbahçe Konya maçı var. Evet, e, <clears throat> Çaykur Rizespor'da Beşiktaş'la karşılaşacak. Beşiktaş yeni hocasıyla sanıyorum, bakalım neler yapacak. Evet, e, <clears throat> bu haftalıkta bu kadar. Herkese iyi seyirler diliyorum. Zaten haftada değil de üç gün sonra yine yorum, yorum yapmak zorundayız. Çünkü e, bu ertelenen maçlar nedeniyle peş peşe oynanacak maçlar. Onun için biraz da gecikti. Kusura bakmayın. Herkese iyi seyirler diliyorum. Sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.